Bu tesiste vahşi depolama yapılmayacak dendiğini biliyoruz. Ama bugün geldiğimiz noktada bu ablalarımız, bu kardeşlerimiz, bu arkadaşlarımız evlerinin pencerelerini açamaz, balkon kapılarını açamaz hale gelmiştir. Biz bunu zamanında dile getirdik, buraya dikkat çektik. Burada söz verilip yapılmayan şeyler olduğunu söyledik, söylemeye de devam ediyoruz. Her şeyi gizleyebilirsiniz, çamuru gizleyebilirsiniz, çöpü biz geleceğiz diye veya vatandaş geleceğiz diye toplayabilirsiniz ama şu pis kokuyu nasıl halledeceksiniz? Dünyanın hiçbir yerinde böyle büyük bir araziye parfüm sıkarak kokunun giderildiği görülmemiştir ama Taşönü'nde biz bunu yaşadık maalesef. Burada insanlarımız mağdurdur. Burada insanlarımız dışarı çıkamıyorlar. Çocuklar bahçelerde oynamıyorlar. Burada siyaset yok. Burada toprağımızı, köyümüzü, yeşilimizi, fındığımızı, tarlamızı, çoluğumuzun, çocuğumuzun geleceğini kurtarma derdimiz vardır. Ben iktidar partisindeki arkadaşlara da sesleniyorum. Buradaki bu vahşi depolama bir an önce sona erdirilmeli. Bu kokuyu giderici tedbirler bir an önce alınmalıdır. Ben de sizlerin bir kardeşi, milletvekili olarak sizler bize vekalet verdiniz. Bizi Ankara'da temsil edin dediniz. Ben de Taşönü'nün Ankara'daki sesi olan bir kardeşiniz olarak diyorum ki, estağfurullah, diyorum ki bu işin sonuna kadar takipçisi olacağız.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Sağ olun vekilim, sağ olun.
Çünkü Araklı bunu hak etmiyor. Şu güzelim tabiat harikası yerimizi kimsenin mahvetmeye hakkı yoktur. Burada vatandaşın derdi bu kokudan kurtulmak. Bu martılardan, bu çöpü sağa sola taşımasından kurtulmak. Onun için ben de sizin sesiniz olmak üzere buradayım. Ankara'ya gittiğimde de inşallah burayla ilgili vermiş olduğum araştırma önergimin yenisini vereceğim. Bundan da sizi bilgilendireceğim. Hepinize saygılar sunuyorum. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyorum. Sağ olun, var olun.
Jandarma.